Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben Brawl Köşesi'nden Kerem. Bugün yeniden bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Aşamalı kastığımız seri bir video daha geliyor bugün. Dün video çekemedim arkadaşlar, kusura bakmayın, bir cenaze işim vardı. O yüzden video video çekemedim, bütün gün dışarıdaydım. Bugün aşamalı kasmaya devam edeceğiz. Bugünkü hedefim altın bir olmak. İşte bir ödülümüz varmış, onu açalım. Efsanevi. Bismillah dedik.
I am the drama.
O ne? Aa, yeni karakter. İyi. Bilmiyorum bu karakteri.
You got served.
Deneriz neyse. İlk maçımıza geçelim. Soygun Draco oldum ben bu haritada. Tamam. Sen Lumi al. Sen de bunu al. Şunu düzelteyim. Bence kazanırız maçı ya. Bakayım rakipte ne var? Buzz, Draco, Edgar. Uf, bizim ne o kostümü çok güzel. Edgar mı? Draco versus var. Aha. Belasını siktim kulelerinin. Çok güzel. Arkadaşlar biraz yani benim dayım öldü. O yüzden moralim çok bozuk. Sizi videosu bırakmak istemediğim için video çekiyorum. O yüzden bu videom biraz enerjisi az olacak. Kusuruma bakmayın. Moralim çok bozuk. Aha geldik. Ah lan. Şu G'yi öldürek var. Belalarını öptüm kulelerini. Benimki Fang sanırım. Evet, Fang'miş. Şimdi Edgar öldürdü. Bugün yine Fortnite videosu da gelecek arkadaşlar. Bu videodan sonra onu da çekip yükleyeceğim. O biraz daha geç geldi çünkü o bilgisayardan geldiği için e, editlemesi falan, YouTube eklenmesi bayağı yavaş oluyor. Yakınlaştı adamlar. Can doldurayım diyeceğim de adam burada.
Aa, bok gidersin sen o kuleye. Hiperle içlerinden geçeceğim şimdi, izleyin. Wow. Çok güzel hasar verdik be. İlk maçımızı kolay bir şekilde kazandık arkadaşlar. Bir tane daha G öldüreyim. S çerez. Şu emojileri bir düzenleyelim ya. Hiç güzel değil emojilerim. Ben gerek. Neler var? Bir kere şunun olması lazım. Diğeri de olsun, tamamdır. O zaman ikinci maçımızı hemen bulalım. Elmas kapmaca. Yine Draco olacağım. Yine Draco bir harita. Draco'yu çok sevdim ya. Bayağı iyi bir karakter. Çok güçlü, hiper hayvansı bir şey zaten. O zıplatma aksesuarını da çok seviyorum. Öyle yani. Böyle aşamalı kastığımız videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar, e, abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya on like gelirse yine böyle bir video gelecek. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bayağı iyi bu arada rakibim. Aa! Pezevenk. Yani tecavüze uğruyoruz. Bizim koltuğu iyi iş yapıyor da ben hiçbir şey yapamıyorum. Tamam. Geliyor. Şunu hazırda tut. Kaç. Hiç şansım yoktu orada. Aha Poco. Oğlum gerizekalı niye ona vuruyorsun? Olduk mu olduk. Oğlum gelin buraya.
Geri zekalı. Gel bebeğim gel. Uzak durak biz şunlardan. Yalnız ben ölüyorum. Çok sik sik ölecekmiş gibi geliyor Colt bana. Kolay bir maçta. Ben çok bir şey yapamadım maçta ya. Şöyle adamlar çok istek. Yine iki kişi öldürmüşüm. Aa lan yirmi puan kalmış şeye. Neyse. Şimdi gümüş üçümüzü olalım o zaman. Oğlum yine mi elmas? Baz alacağım bu sefer. Hiç sevmiyorum ben elmas kapmacayı ya. Acayip iğrenç bir mod. Az önce gördük iğrençliğini. Bir neredeyse kazanıyordu adamlar. Bir kişi öldü mü direkt bitiyor. O kadar iğrenç ki. Sanırım bozdu ya. Evet. A seçti. Böyle pezevenklere de gıcık oluyorum ben. Bekliyor bekliyor bekliyor. Aman evladı son anda seçiyor. Küfrettiriyorlar ya. Bak bak taktiğe bak. Ulti kasıyoruz da beni gördü ama. Bok veririz onları sana. Kaç oğlum. Hello. Au. İyi gidiyoruz. Bazı da seviyorum ben, bayağı iyi karakter. Yalnız o sana bir tuttursa T C. Aa! O neydi? Bütün bir olsun işlerine alacağım. Ölüyorum. Şu garip grup onan on iki şeylerden karakter var çok pasif. Öldüm lan. Hayır. Bizim Miko gelip ölecek kesin. Ölmemiş. Ama öldüremedi. Bir elmas bile verirsek sıçıyoruz. Şuradan geldi tehlike. Ultimi doldurdun eyvallah. Ne yapıyorsun bizim gerizekalı? Tamam. Sen öldü alır. Ha! Sen öldü elmas sorun olayım dedim, şerefsiz üstüme füze attı. Bunlar niye almaya gelmediler la? Ne yaşanıyor orada?
Hayır ya abi, ağzına sıçayım ben benim ya. Hiperim de ultim de bitti ya. on saniye içinde şuradan iki tane çıkarsa. Hadi bir tane. Bir tane. Ya abi. Şunu alsak kaybetmiyorduk ya. Of. İşte bu yüzden sevmiyorum ben bu oyunu ya. Bir şey çıkmayacak ama Allah yine de şunu. Allah'ın belası ya. Bu sefer ne verecek? Sıcak bölge yine idare eder bu. Ben bu haritada baz oynarım yine. Bayağı iyi gider bu haritada baz. Karakterlerin çoğunu öğrendim arkadaşlar. Oyuna hakim olmaya başladım tekrar. Kimi sorsanız bilirim şu anda. Güzel haritaydı. Velet'in teki. Seçmedi. Bu haritaya ne gider? Aslında Draco gider abi bu haritaya. Çok tatlı karakter Draco ya. Ya seviyorum ben Draco'yu. Tatlış bir Hinko. Bu sefer de rakip mi bozdu? Yok, bozmadılar. Bu aşamalı birebir Valorant bu arada. Valorant'ın rekabete dayalı kısmı. Ne diye ama. Karakterler şu an LoL'den alma karakterler eskiden. Bayağı ben bunları seviyordum ama ne oldu gay. Gel gel kaçma gel. Şerefsiz. Şu Colt beni alır. Aynı geliyor. Ne oldu lan? Aa! G'ye öldüm ya. Yalnız o kuleye atlarsa ok yeriz. Mermi dolu artık. Ha. Çok fark yok. Kapatılır bu fark. Ya amına. Şu ağzıma sıçayım. Çok güzel. Tamam, çok güzel hasar verdim ben oraya. Tamam, kapattık farkı. Hatta öne geçtik. Haydi bastıralım. Hiperle girersem alırım da şu aman kuleye ultili hiper atmasın. Hiperle ulti atmasın. Elini ayağını dayna. Lan Dyna ulti atarsa boku yerik ha.
Abi hipere basamadım elimi ayağımı ya. Yine farkı bayağı kapattılar, öne geçtiler. Dayna, eben Dayna. O. Ya abi, ya bu nasıl karakter ya? Bu ne ya? Sizin oyuncağınız oyunun ya. Gerizekalılar. Gerizekalılar. Bir savunma yapamıyorsunuz aptallar ya. Al. Gerizekalılar. Çok geriyor bunlar beni ya. O kadar boktan boktan adamlar veriyor ki bize. Neyse bu sefer rahatsız gibi.
Time to make a splash. Splash down.
Tamam, bunu rahat kazanırız.
Time to make a splash. I rule this pool.
La. Öldüm. Deferen koş hatta. Hemen diğer maça geçecek. Tamam. Olduk mu şimdi? Şey, evet, gümüş üç olduk. Şimdi altın birimizde olalım haydi. Ödül verecek şimdi. Bundan bir bok çıkmaz, bunu geç ya. Şuradaki ödüller güzel. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Bok verdi. Hayır, övüyorum, şerefsiz oyun gıcıklığına yapıyor. Kredi iyidir, alalım. Suyu açalım, güzel karakter. Ve ödül ver, savaş topu ver. Ya verme işte bunu. Ben de orospu çocuğu gibi oynayacağım la. Az önceki o kalpli pezevenk gibi olacağım. Pezevenk olmazsan bu oyunda kazanamazsın abi. Teseçin. Bu oyun sadece toksik oyuncuları kazandırıyor. Toksik olmak lazım kazanmak için.
Her videoda her videoda olmaz böyle iş ya. Yalnız karşına Jessie çok tehlikeli.
Back on the grind.
Benim canım çok az la.
Don't touch the scar.
Hiçbir şey yapmayacağım, ben burada bekleyeceğim. O kucağıma düşecek zaten. Onu da alın bize.
Don't be salty.
Jessie'nin üç vuruşuyum ha ben. Seviyesini yükselteyim. Aa bok yedik.
I could do this if I wanted to.
Yok kanka, bunu kazanamayız.
Leave me alone.
Baksana pezevenk Jessie. Aha.
Wow, you are so awesome.
Tamam, bayağı iyiyiz. Ama o Jessie'yi tutmamız lazım ya. Kesecektim de bu maçı, şimdi bir umutlandım.
Ew. Wow, you are so awesome.
Tamam, bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Ulti atacak kuleye.
YOLO! Boo!
Çok hasar verdi ya. Geldim hadi.
Don't be salty.
Ben de kalkan açacağım.
Try hard.
Tamam abi, çok iyiyiz hadi ya. Tek başıma alıyorum rakibin kulesini. Bizim Shell de vuruyor. Çok iyi hadi. Hadi. Oh be! Soktuk be! Böyle sikerler adamı.
Don't.
Çok iyiydi be. Oh! Tamam, bu çok iyi oldu. Hemen diğer maçı da vuralım. Abi acayip iyi oldu bu. Bir de efsane harita. Yine Edgar. Üf. Tadından yenmez. Seviyem çok düştü. Baz al kanka keşke. Keşke direkt Edgar almasaydım. Orada bir havalandım ya. Olmadı o. Ujiki güzel karakter ha. Siktir boktan bir şey ama. Seviyorum. Benim şu anda aktif olarak en çok istediğim karakter Draco. Sadece aşamalı oynayabilmek üzüyor da rakip çok sıkıntılı.
I could do this if I wanted.
Ortadan gitme.
Frank öldü değil mi lan? Hadi. Kontratakta bulalım golü. At bana. Ah be.
So lame.
Neyse sağlık olsun. Güzel geldik. Yalnız çok tehlikeli geliyor adamlar.
I could do this if I wanted to.
Frank ultisini harcamıştır inşallah. Harcamamış.
Get away from me!
Tam kalkanım var. Bir boka yaramadı kalkanı, yedik golü. Of Nita, eline ayağına sağlık ablam.
Can't believe I have to do this.
Bir telefona bakıyor. Nita olmasa yemiştik. Sıçtık. Tamam, Frank'i öldürdüm. Tamam güzelsin de Nita'm topu mu alsan?
Woo!
Hadi. Attık mı? Frank'e tecavüz ediyorlar. Lan ne oldu? Abi ben maçı izlemekten oynayamıyorum. Çok heyecanlı maç. Ama yedik. Çok iyi gidiyorduk.
This is so lame.
Hadi çeviririz. Ultilerini harcadı gerizekalılar, bomba bir yere. Hadi. Oh be! Çok güzel oldu bu gol son kırk beş saniyede.
Uh, back on the grind.
Haydi. Bizim için duvar yok, o çok sıkıntılı. Bazıları öldü. Nita. Kalabalığın içinden tamam duvarları bekleyeceğim.
Wow, you are so awesome.
Hiç şansım yoktu ya. Nani?
So awesome.
Hadi.
Yikes.
Hadi. Abi çizgide tuttu. Çizgide tuttu. Hayır, çok iyi geliyorlar, hayır.
Uh, back on the grind. Eh.
Oy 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 oy, gole bak gole. Gole bak gole.
I wanna win this game.
Çok iyiydim be. Son maç haydi. Altın bir oluyoruz haydi. Oh be. Oğlum o gol neydi? Aşık oldum gole. Uf, haydi. Savaş topu tamamdır. Yine aynı harita.
Baz alacağım ben bu sefer. Ya da Edgar alacağım ya, aynı şey. Adam baz aldı zaten. Haydi son maç. Uzatmayalım bu mevzuyu artık. Ay şu Lumi ile Draco çok benziyorlar. Kıyafetleri falan da ikisi de metalci falan. Yalnız bu rakipler ne?
This is so lame.
Dikkatli olmak lazım. Naniciğim ne bakıyorsun?
Whatever.
At bana. At bana.
C E O of Brawl Stars. Leave me no way!
Lan. Ne oldu? Nasıl da o kadar fazla vurdu o?
You can't make me!
Haydi. Çok stresli maç. Altın bir oluyorum. Bekle adam gelsin. Ah. Ya şu dog çok iyi ya.
I could do this if I wanted to.
Ben beleş bir gol atacaklar şimdi.
Ew!
Orayı kapadı. Dog gelecek şimdi. Abi canları azaltıyorum ama olmuyor. Yiyeceğiz şimdi.
Get away from me!
Haydi. Arkadaşlar orada bir yerde telefon çaldı. O yüzden orası kesildi. Gol at- Telefon çalıyor, kusura bakmayın.
Alone!
Bir tane gerizekalı arkadaşım arıyor. O yüzden orada iki kere kesildi. Tekrar çalmadan şu maçı bitirelim artık. Haydi. otuz saniye son. Haydi. Yani götten nefes alıyorum. O kadar stresli maç. Hayır geliyor. Hayır. Hayır. Nani geç, vazgeçirme. Hayır. Hayır tut. Of.
Don't be salty.
Hadi. Oh be. Çok iyi maçtı. Acayip iyi maçtı. Altın bir olduk. Altın bir olduk lan. Telefon düştü. Altın bir olduk. Çok zordu. İki kere telefon çaldı ama. Altın biriz. Çok eğlenceli mi? Tam bomba hediyelerimizi açalım yine.
Bismillah. O ne? Uf, çok güzel kostüm lan. Bayağı iyi oldu bu. Nerede Rico? Çok güzel oldu. Çok acayip sevdim ben bunu. Şuradan şunu alalım. Bayağı iyi oldu bu. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. Altın bir olduk. Bayağı zorluydu. Bayağı e, sağlam maçlar döndü. Telefon çaldı arkadaşlarımın şeyine rağmen. Çok güzel bir e, video olduğunu düşünüyorum ben. Diğer videodaki hedefimiz elmas olmak. Elmasta bir şeyler değişiyor ama. bir, iki, üç, dört tane daha karakter altın bir, e, altın bir diyorum. Seviye dokuz yapmamız gerekiyor. Onu hallederiz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.